Avrupalılar vergi ödeme konusunda ne düşünüyor? Son yapılan Eurobarometre vergi anketine göre Avrupalılar vergi adaletinde değişim istiyor. AB ülkelerinin kullanılabilir gelirlerinin neredeyse %90'ı vergilerden oluşuyor. Ancak AB vatandaşlarının yalnızca 5'te biri ülkelerindeki vergi yükünün servetle orantılı olduğuna inanıyor. Anket katılımcılarının çoğu ise bu konuda kuşkucu bir görüşe sahip. Vergi sistemi en adil Finlandiya ve Lüksemburg'da görülürken Macaristan ve Hırvatistan'da halkın çoğu sistemin hiç adil olmadığını düşünüyor. Katılımcıların çoğu şirketlere asgari vergi, zenginlere ek vergi ve çevre vergilerini destekliyor. Her 10 AB vatandaşından 6'sı çevreye zarar veren ürünlerin ve kirli enerjinin kullanımını azaltmak için vergi önlemlerini gerekli görüyor. Kamu hizmetlerinin geliştirilmesi için daha yüksek vergilere sıcak bakanların neredeyse yarısı tütün ve alkole ek vergi konulmasından yana. Yaklaşık üçte biri ise faiz ve kira gibi yatırım gelirlerinden daha fazla vergi alınmasını istiyor. Vatandaşlar AB'nin vergide en büyük önceliğinin her yıl milyarlarca euroya mal olan vergi kaçakçılığıyla mücadele olmasını istiyor. İkinci öncelik ise AB ülkeleri arasında çifte vergilendirmenin önlenmesi.